Kadın tuttu yaprak sarmasının yanına süsledi getirdi bunu ya. Ne alaka bunlar?
Evet, orada da yorum eleştiri al.
Boş zırıltı yani bunlar Kadir Bey'in dediği gibi.
O fena olmuş.
Boş zırıltı bunlar.
Ha şimdi biz boş zırladık mı?
Beni niye kattın şimdi araya?
Şimdi bu, şimdi biz
<laughs> Yani siz
Çok sessiz kaldın
bunu e,
kullanıyoruz ya.
orada sen.
boş ben zırıltı mı yaptım yani?
Hayır zırıltı bak böreğiniz tamam ama şunlar yani şunlar kesinlikle.
Şimdi boş bir zırıltım bu.
Ha?
Ben boş bir zırıltı mı yaptım yani?
Ya şunlar gerçekten olmamış.
Çok ayıp.
Şunlar olma. Ama siz sabahtan beri her şey diyorsunuz bize.
Çok ayıp.
Biz niye bir laf verince siz bu kadar zoruna gitti?
Ben sizi böyle e,
Yani kuru kalabalık demek
Allah yani.
yani
Kuru kalabalık
istedi o manada.
Abla bir yanlış yanlış anlaşılma oldu ya.
yani demek istedim.
Kelimede
yani
Evet.
yanlışlık çıktı.
e, o tamam olmaz değil ama biz bence olur, bizce olur. Biz bu böreğin yanına domates de dilimleriz. Hatta Kadir Bey hatırlarsanız bizim e, hayır normal olarak da yiyoruz.
Kahvaltıda mı yiyorsunuz bunu siz? Normal olarak da yiyorsunuz.
Çay da demliyoruz. Hatta Kadir Bey ben, e, Büşra da sıkmada demedim mi ki yanına domates dilimleriz, e, salatalık dilimleriz, çay da koyarız
İşte bak çaysız olmuyor yani yine dediğim gibi.
Evet, yorum yapmıştınız, söylemiştiniz.
demedim mi?
Öyle davet masası.
Böyleydi ya, biz böyle yaparız.